Şimdi Washington'a hızla gidelim. Ee, Ali Çınar bizi bekliyor. Ee, merhabalar İstanbul'dan hareketli bir güne uyandınız orada. Ali Bey, Washington'dan tepkiler nedir? Putin'in e, ilhak kararını açıkladığı bu konuşması sonrasında.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. İki sıcak gelişmeyle başlayalım Afşin. Ee, Amerikan Savunma Bakanı Austin, Ukraynalı mevkidaşıyla konuştu. Bilhassa bugün Putin'in yaptığı açıklama ve Amerika ile Ukrayna arasındaki askeri koordinasyonun devamının altı çizildi. Bunu belirtmekte fayda var. Aynı şekilde Beyaz Saray'da bir basın toplantısı olacak. Türkiye saati yirmi bir kırk beşte ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan da bu basın toplantısında bu konuyla ilgili çok önemli açıklamalar yapacağı bildirildi. E, açıkçası Avrupa Birliği'nden zaten bir yaptırım açıklaması gelmişti. Amerika ile koordine ederek yapıyorlardı ve Amerika Birleşik Devletleri'nden de yeni yaptırımlar ve bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin atacağı adımları biz bugün Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'dan göreceğimizi belirtebiliriz. Tabii son yirmi dört saatteki Amerika'dan tepkilere baktığımızda Başkan Biden'ın açıklamaları çok netti. Amerika Birleşik Devletleri kesinlikle bu ilhakı asla ve asla kabul etmeyecektir e, diyerek referandumunda bir düzmece olduğunu belirtmişti. Aynı şekilde Dışişleri Bakanı Antony Blinken da yaptığı açıklamada Rusya'nın bu girişimini Ukrayna'dan toprak kapma olarak nitelendirdi ve uluslararası temayüller doğrultusunda e, sözleşmeleri, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni de ihlal etmiştir dedi. Aynı şekilde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden New York'tan Guterres'ten sert açıklamalar geldi ve Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne e, açıkçası ihlal etti Rusya diyerek bu e, girişimi kınadığını belirtti. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden Afşin çok net şekilde sert açıklamalar var. Başkan Biden göreve geldiğinden beri Amerika'nın toplam Ukrayna'ya askeri desteği de on yedi milyar dolara ulaşmış durumda. Bu hafta içinde bir nokta bir milyar dolarlık ek askeri yardım yapılacağı açıklandı. Yani Amerika'dan şunu görüyoruz, yaptırımlar devam edecek. Aynı şekilde Ukrayna'ya askeri anlamda bilhassa destek yapılacak. Şu çok önemli, Ulusal Güvenlik Konseyi'nden Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby'nin bir açıklaması vardı. Ukrayna'nın müzakere masasında başarılı olması için sahada başarılı olması gerekiyor dedi. Yani burada şunu anlıyoruz, Amerika tarafı sahada Ukrayna'ya elinden gelen tüm askeri desteği verecek. Bu da tabii savaşın daha da çirkinleşmesi, daha da kötüye gitmesi, daha da can kaybı anlamına geliyor. Yani Washington D C'den de olumlu haberler yok ama sert tepkiler günün ortalarında gelmesini biz bekliyoruz.
Çok teşekkürler Ali Çınar, Ciner Medya Grubu Amerika temsilcisi, Rusya'nın ilhak kararının oradaki yankılarını bize aktardı.